Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Narin Güran cinayetiyle ilgili iddianameyi tamamladı. Narin'in annesi, abi ve amcasıyla itirafçı sanık Nevzat Bahtiyar yer, zaman, fikir ve eylem birliği yaptı dendi iddianamede. 4 sanık hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor.
Üstünü kapatıyor.
Sanki yer yarıldı içinde.
O kadar titiz davranıyorlar ki, o kadar hoşuma gidiyor ki. Ben de bile şüphe ediyorlar. Ben gerçekten çok mutluyum.
Narin'i katlettiler, hedef şaşırttılar. 8 yaşındaki çocuğun ölümünü örtbas etmeye çalıştılar. Narin'in annesi, abi, amcası ve itirafçı sanık ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanacak.
Şu anda kızımın cesedi burada olsaydı ben diyeceğim. Ya Rabbi şükür. Ama kızım ortada yok. Çok acıdır.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Narin Güran soruşturması kapsamında hazırladığı iddianameyi tamamladı. İddianame Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Yakın bir süre içerisinde sanıklar yargı önünde hesap verecek.
Narin Güran 21 Ağustos günü saat 15.11'de kaybolmuştu. Ama jandarmaya 20.43'te haber verildi. Şehir dışındaki babası bilgilendirilmedi. Yangın çıkarıldı, elektrik kesildi, çelişkili ifadeler verdirildi. Soruşturma yanlış yönlendirildi. İddianameye göre muhtar olduğu için sürekli jandarmanın yanında yer alan Salim Güran'ın amacı Narin'in bulunmasını önlemekti.
Bu terliği dün görülmüş.
Hayır hayır, onun terliği değil.
O nasıl oldu?
Onun numarası aynı değildi.
Narin evinde öldürülmüştü. HTS ve daraltılmış baz istasyonu kayıtlarına göre annesi, abi ve amcası oradaydı. Nevzat Bahtiyar da 15.27'de yanlarına gitti. Salim Güran'la itirafçı sanık Bahtiyar sonrasında hep irtibat halindeydi.
İddianamede amca Salim Güran'ın Narin Güran öldürüldükten sonra gömüldüğü yere gittiği tespit edildi.
İddianamede Yüksel Güran'ın ilk günden beri kızının öldüğünü bilir şekilde davrandığı belirtildi. Enes'i nasıl kurtarabilirim şeklinde bir açıklaması vardı. Enes Güran'ın davranışları ve sözleri de şüpheliydi. Küçük kardeşinden kimseyle konuşmamasını istedi. Abine Narin benim diş fırçamı kullanıyordu deyip bundan bir şey çıkıp çıkmayacağını sordu. Kolundaki ısırık izinin adli tıp raporunu endişeyle bekledi.
Bizim hepimizin niyeti nedir? Kızımızın bulunmasıdır. Eğer bugün benim oğlum suçluysa zaten suçludur. Ben suçluysam suçludur.
Güvenlik kamerası kayıtları incelendi, telefon konuşmaları deşifre edildi. HTS kayıtlarından yer tespiti yapıldı. Yüksel Güran, Enes Güran, Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar cinayet mahallinde beraberdi. İddianamede sanıkların fikir ve eylem birliği yaptığı, Narin'i boğarak öldürdüğü kanaatine varıldı.
4 sanık için iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi.